Herkese merhaba. Bugün sizlerle halk arasında sıkça duyduğumuz "bekleyin konuşur" ifadesini konuşmak istiyorum. Bildiğimiz üzere gerçek ve tutarlı ilk sözcüklerimizin edinimi bir yaşında başlar ve dil edinimi ortalama dört buçuk beş yaşlarında sona erer. Yani sağlıklı dil edinim sürecine baktığımız zaman ortalama üç buçuk dört yıl gibi bir süre vardır. Örneğin çocuğumuzun ilk ve gerçek tutarlı sözcük kullanımı eğer üç yaşında başlarsa e, dil edinim süreci e, ortalama yedi yaşlarında sona erecektir. E, bu yaş ise dil ediniminin tamamlanması için oldukça geç bir yaştır. Çünkü yedi yaşında çocuğumuz birinci sınıfa başlayacak ve okuma yazma öğrenimiyle bilişsel yük iyice artacaktır. Bir de işin içinde hala tamamlanmamış dil edinimi var ise çocuğumuz için işler oldukça güçleşecektir. O yüzden eğer çocuğumuzun dil ediniminde bir gecikme gözlemliyorsak zaman kaybetmeden bir dil ve konuşma terapistinden değerlendirme alalım.